Berk nereye ışınlandın? Şöyle. Önemli olan hayır, bütün yapıları kır. Kır. Olsun. Kır. Ağaçlar hariç. Evleri.
Öldüm öldüm, sen yapıdan bahsediyorsun. Oldu.
Aa, bunu kırmak için kullanabilirim. Böyle yaparım, 3 yerde kırılır. Yaşasın beyin. Şöyle yaparım, kırılır. Ne? Girdim bile.
Tek kırılıyor niye?
Çünkü yer çekimi ayda.
Niye tek kırılıyor?
Bunu yapacağım. Niye? Arkadaşlar bunu niye yaptığımızı sormayın. Çünkü işsiziz. Hepiniz çok sordunuz. Size sormayın demiştim. Kimse, kendi kendime konuşuyorum.
Aga be.
Benim. Hadi bakalım.
Hocam ağaçta renk oluyor ya.
Berk. Yaşasın işsizlik.
Yayın açık mı?
Ne?
Yayın açık mı?
Açtım. Ama yayının başlığını işsizlik koydum.
Ne işsizlik yapalım hadi. Öldüm lan.
Arkadaşlar oyun bunu yapacağız. Çok sıkıcı. Ama olsun. Bunu yapmalıyız Berk.
Nedeni?
Nedeni mi?
İşsizlik kazanacak.
Evet. Bütün dağlık diyarı yok etmeliyiz.
Allah ne kadar.
Yok. Çünkü 1 milyon like gelecek. Berk.
Hesabım
Bunu böyle bir saat izleyenler varsa gerçekten bunu oturup Vales bile izlemez, anladın mı arkadaşlar? Vales bile.
Fatih.
Ve belki ben bu yayını ya bunu yaptıktan sonra tekrar izleyeceğim, biliyor musun?
Tamam hadi orada.
Yapacağım bunu. Çünkü ben bir işsizim. Evet. Kırıl. <coughs> Av tüfeği.
Zorunda
Bunları kırmazsak bunlar bizi yer. Ham yok.
biraz daha iyi sallıyor.
Evet Berk, Fortnite alemi bize saldırıyor. Aa, aşağıda yazı çıktı. Bunu okumalıyız.
Sola gidiyoruz.
Evet, okuyun. Parking. Yeah. Neyse, okuyalım.
Ay kesin var ya savaşacağız bu enayilerle.
Evet. Yaşasın işsizlik.
Nasıl yani?
Evet. Bunları da kıralım. Böyle yapmalıyız. Çünkü zıplayacağız. Oha. 360 noskop. Ama doğru, bizim arkadaşımız yok. O yüzden kimseye 360 noskop atamayız. Ama olsun. Yaşasın işsizlik.
Nereden nereye bağlı?
Yaşasın.
Aa ne yaptın manyak?
Çok eğlenceli. Bunu yapmak çok zevkli arkadaşlar. Siz de deneyin. Biz bunu Berk'le yaparken hiç sıkılmıyoruz.
Abi oğlum.
Siz de deneyin. Çok zevkli. Yaşasın. Bütün Fortnite alemini yıkmayacağız ki. Dağlık diyarı yıkacağız. Sadece.
Ha sadece.
Bir de konforluyu kıralım. Çünkü kanka konforlu direkt düz ya. Direkt altını kırmak kolay. Dağlık diyarın sadece zor. Çünkü dağlık diyar dağlık, kırılmayan yerler var.
Ne alaka oğlum, orası daha çok ev var.
Ne?
Daha çok ev var ama.
Ama kanka bunların kanka kırılmayan bazı yerleri var. Orası kanka direkt düz ya. O yüzden bu daha kolay. Yaşasın. Yaşasın beyler. Kıralım.
Abi Yemin ediyorum.
Yayındayım. <laughs> Ne yapayım? Ne yapayım? He? Ne yapayım? Bana onu söyleme Sütçen. Ne yapayım? He? Ne yapayım? Ernest olsa böyle derdi. Ne yapayım? Berk, kırmak çok mu eğlenceli dostum?
Kesinlikle dostum.
O zaman kıralım.
Sana bilmiyorum şu anda dünyanın en eğlenceli şeyi ya.
Yaşasın kırmak. Harika eğleniyoruz. İnekmatik yaşasın.
Aa, burada falan var, daha da rahat kırarız.
Zıplamak için tuşa bas. Bastım. Yaşasın ama.
Niye köpek lan?
Mö. Mö saldırısı.
Lan niye sniper çıkıyor? Lütfen niye sniper çıkıyor kanka?
Ben bundan çıkamıyorum Berk. Hayır, lanet olsun. Ne? Evet. Bugün çok işsizim, yaşasın. Uy. Dur, bu inekmatik acaba burada gidiyor mu? Yaşasın inekmatik. İnekler möleyin. Mö saldırısı. Berk, bu ilk başta çok zevkli gelmişti ama şimdi hiç zevkli değil mi? Möle. Tamam, artık çok zevkli. Çünkü möyledi. Evet, çok. Çok eğlenceli çünkü. Ben konforlu kulübü kıracağım. Dağlık diyar çok sorunlu.
Acaba biz onları...
Yaşasın dağlık diyar. Whee! Möle inek möle. Bay mö adam.
Oğlum hani konforlu kulüpteyiz. Sen nereye gidiyorsun lan? Öldün mü sen?
Yaşasın ba mö adam. Möle. Herkes möylesin. Mö. Sen de möle. Yaşasın mö. Bay mö adam. Yayını böyle oturup izleyen var mı? Çünkü bunu yapmak çok eğlenceli.
Yaşasın möler. Hadi zıplayalım. Ki mö patlasın. Yeter. Çok sıkıldım. Möyledi. Yaşasın artık çok eğlenceli. Mö möyledi. Patladı hele şükür ya. Evet. Mölemek çok zevkli. Yaşasın mö. Ve bam! Yaşasın alt kırmak. Yaşasın işsizlik. Bam! Patlatalım arkadaşlar. Bunu üçlü patlatacağım. Yaşasın. Çünkü ben çok işsizim. Hayır! Boş yere gitti. Olamaz. Çok inanılmaz pro olduğumuz için buraları kıralım. Hayır, beni çekme Bay Möğatam. No scope babe. Hey millet. Lama headshot. Yaşasın. Lamaya headshot. Neyse, boş verelim. He.
Ben diğer kırmızı ufak ya.
Ama kanka ben kökten kırıyorum. Aa doğru. Çünkü UFO'lar çok zevkli. Şş, tut beni Bay Lama adam. Dur. Bunu başarabilirim. Berk. Hiç sesin gelmiyor dostum.
Benim sniper modunu mu açtı?
Evet. Daha fazla kırma şeyi gelsin diye. Bunu başarabilirim. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz dost. Bu detlendi. Evet, bununla kırabiliriz. Çok iyi düşünmüşsün Bay Berk adam.
Bununla buranın içinden geçelim. Bay Berk adam çok iyi düşürmüş. Bay Berk adam bana yardım et.
Seni birden kırdı.
Hadi kıralım. Bay Berk adam. Bay Berk adam ne kadar eğleniyorsun.
Seni birden kırdı.
Bay Berk adam çok zevkli değil mi? Öneriyor muyuz takipçilerimize? Ben bu oyunun seslerini kısmam gerekiyor. Çünkü senin sesini duyamıyorum. Berk konuşsana Bay Berk adam. Biraz mikrofon ses düzeyini arttırmalısın Bay Berk adam.
Abi mikrofon içinden geçtiği için olabilir mi acaba bu ses gelmesi?
Bay Berk adam. Az önce biz yine işsizlik yaptık arkadaşlar. Mikrofonlarımızın içinden geçmiş olabiliriz. Olsun. Ve bu ev yıkıldı, yaşasın.
Oldu mu? Oldu mu?
Ne oldu mu?
Mikrofon.
Oldu oldu. Daha iyi yani. Ama yakında durun. Çünkü herkes bir Mesutcan değil, anladınız mı? Ya da Berk değil. Kıralım. Ve kıralım. Bir daha kıralım. Ama bu böyle bug'a girerse ben bunu nasıl kıracağım? Kırdık. Ve burası da kırıldı.
Ben 4 tane yaptım hadi ya.
Bay Berk adam çok zevkli. Devam edelim. Bay Berk adam şu evi de yıkmalıyız. Güçlü vuralım. Güçlü vuruş. Güçlü vuruş. Evet, bu biraz burada şarj olsun Bay Berk adam. Ve kırdık. Ve içeriği kıralım.
Evi sıkalım. Evet arkadaşlar, evlere ateş edin. Çünkü evler ölmeli. Ölüm. Berk başardık. Şu evi de yıkalım Berk. Saldır. Saldır Berk. Ne? Berk bu ev yıkılmaya çok yakın. Yıkıldı Berk. Berk şimdi dağlık yere geri dönelim. Ne? Berk ne dedin? Niye abi? Berk biraz mikrofona yaklaşır mısın?
Çok uzun olur.
Tamam, başka nereye kıralım Berk? Nereye? Kıralım. Bence dağlık kumsalı kırabiliriz. Tamam. Ben yayındayım zaten Berk. Hadi gidelim ve orayı da kıralım. Koş.
Hayır, kırmıyorum.
Ama Berk yayının amacı bu. Berk gel o zaman şurayı kıralım gel. Direkt altımızı şuraya. Berk yayını ben bu yüzden açtım, anladın mı? Onu başka bir zaman başka bir yayında yapmalıyız Berk. Berk money'miz yok. Not money. O yüzden bu yayını yapmalıyız. Ve bu arada arkadaşlar 1000 takipçi olduktan sonra 100 kod alacağım ve 100 koddan para kazanacağım. Ve paralar şakır şakır arkadaşlar. O yüzden like atın. Abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Cansınız. Burayı da kırdık. Hadi belki asıl amacımız olan o yere gidelim. Aa, çitliği kıralım, çitliği. Gel çitliği kıralım. Çit küçük, çitli küçük, çitli küçük. Hemen kırılır. Hadi gel. Aa, burayı da gelmişken kıralım.
Arkadaşlar bana dediniz ki güzel içerik bul. Yap. Alın size içerik.
Rüya mı?
Beğenmeyen cebine soksun arkadaşlar, ne yapayım?
Rüya mı dedi bu içeriğin? Güzel içerik.
Ne? Ne Berk?
Rüya mı?
Berk biraz mikrofona yaklaşarak konuş. Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Anan anan diyorum.
Deme. Ne diyordun lan az önceden beri? İt.
Diyorum ki. Ne diyordum?
YouTube'daki...
Rüyanda mı söylediler sana şey eklemeye? Güzel içerik eklemeye.
Hayır, Discord'da bana sürekli diyordular ki doğru düzgün içerik çek de izleyelim diyorlardı.
Bu mu doğru düzgün şey?
Evet. Bütün binaları kırmak içerik değil midir? Söyle bana Bay Berk adam.
Ya gel 80'lik challenge yapalım.
Berk sıkma ya. Berk sıkma kanka. Kanka ne olur Berk. Kanka içerik... Berk bir daha yemin ederim seninle konuşmam. Berk yemin ettim.
Yemek içindeyken sen.
Birazdan şarjım bitecek, mecbur ineceğim, sen öldü kıracaksın. Evet arkadaşlar bunu alalım. Alınmıyor. No. Evet Berk bunu attı. Ve dışındayken bunun içine bir şey atabiliyor muyuz? Atabiliyoruz. Bu arada Enigmatik'ten çıkamıyorsun kanka bitene kadar. Var mı sende çıkma tuşu?
Yok. Yo var kare. Kare çıkmış şey.
Biraz şarj olmasını bekledim Bay Berk adam.
Baksana ben bilmeden şu anda kalıyorum.
Evet. Burayı da kırmalıyım.
Gel dene kanka yine varsa ya bende var.
Ben az önce bindim, yok bende. Vallahi yok. Yayında izlersen görürsün. Ama bu yayını kimse izlemeyecek Berk. Olamaz.
İneğe bak. Sola geziyor.
İnek. Sen inek değilsin. Aslan adam. Yorum geldi. Biri katıldı.
Enerji şeyini verir misin?
Hayır. <gasps> Dark Ghost gelmiş. Hoş geldin. Efendim.
Telefonum çalıyor, bakar mısın?
Kim?
Mesut.
Efendim Berk, devam edelim.
AR mermi var mı?
Var ama sen bunu patlatmazsan veririm.
Bende AR mermi kalmamış.
Ne yapacaksın AR mermisine?
Bende AR var ama.
Ne yapıyorsun AR'yi? Bu ilk de kırmıyorsun ki sen.
Ama zaten sen
Yani direkt sıkacaksın.
İn lan.
Asla.
Hadi patlatacağım ya.
Hayır. Bu olamaz.
Ya tamam gel, gerçekten AR mermim yok.
Ben izliyorum la. Merhaba.
Vallahi AR mermim yok hadi.
Ben sana güvenmiyorum.
Ya SS çekmem lazım.
Ama sen bunu kırıyorsun.
Ay sana kaldı.
Benim vallahi AR mermim yok. Yemin ederim yok. Direkt oyunda zaten AR yok ki.
Yo bende var.
Nasıl lan, sniper modundayız. Hayır. Pilim bitiyor. Olamaz. Uzaklara gitmeliyim. Yoksa Bay Berk adam benim UFO'mu patlatır. Kaçmalıyım. Tamam, artık bana sıkamaz Bay Berk adam. Aa, trambolin basmış. Olamaz. Kaçmalıyım. Bay Berk adam beni takip ediyor. <laughs> Koltuk değiştirirsem acaba olur mu? Bakayım. Olmuyor. Olamaz. Bay Berk adam <laughs> altında geziyor. Kim? Kime? Aşağıda oğlum dedem, gitsene. Neyse Bay Berk adam, devam edelim.
Ay şarj doluyor.
Ya
Ne? Hayır. Ve şarjı doldu, yaşasın.
Geçir.
Knock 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 Ramada. Patlatıyorsun.
Mal.
Ben çıktığım anda tarayacaksın.
Gerizekalı. Ama
Tamam. Ben çıktığım anda patlatacaksın.
Her şey değişti.
Ne? Koltuk değiştirince de ateş edebiliyorsun. Yemin etmen lazım.
Yemin ederim.
Yalan. Yemin ederim dedim.
Yemin ederim. Al.
Bu niye havada kaldı? He.
Oğlum havada bırak.
He. Kırıldı. Tamam, ne yapayım? E sen bunu kırınca ne değişecek?
Hayır, bunu kırmayacağım. İlerleri.
İn aşağı.
Yani
Ah, güvendim. Duvarlara çarpacak.
Nereye dönelim?
Veya vazgeçtim. Şuraya gidelim. Şuraya dostum. Evet Berk bu.
İki tane var. Ben iki tane.
Evet Bay Berk adam. Ay, alçal. Bay Berk adam. Şuranın içine sok beni. Heh.